Merhaba. Denizli Muhabir.com olarak ilimizin değerlerini siz değerli okuyucularımıza ve seyircilerimize sunmayı amaçladık. Bu amaçla ilimizde mesleğine ömrünü vermiş, hatta kendisinden sonra çocuklarına mesleğini sevdirmiş, ustalar, çıraklar yetiştirmiş, bu mesleğin ustalarını kendi anlatımlarıyla ekranlara taşıyacağız. Şeker Başkanı aranızda tanımayan var mı? Ya da şöyle söyleyeyim. İlimizde şekercilik denince ilk aklınıza kim geliyor? Evet, Hacı Şerif geliyor değil mi? Ve Hacı Şerif denilince de bilenlerin aklına ilk gelen isim Necip Helvacı olduğunu sanıyorum. Denizli'de 4 nesildir şekercilik yapan, sadece biz Denizlilerin değil, misafirlerimizin de tadına bakmadan Denizli'den ayrılmadığı irmik helvalı dondurmanın mucidi ve son yıllarda Türkiye genelinde Hacı Şerif markasını taşıyan insandır Necip Helvacı. 1830'lu yıllarda ırgatlık yapan bir dedenin Sarayköylü Rum bir helvacıdan öğrendiği şekerleme ve helva yapımını kendine özgü bir tat katarak evinin alt katında tencerede pişirip kapağında sattığı günlerden Denizli'ye yerleşmesi ile bugünlere geldi. Kaliteden ödün vermeyen Hacı Şerif tatlıcısı Necip Helvacı, babasının adını verdiği Hacı Şerif markası ile kendisini günümüz teknolojisiyle adapte ederek bugünlere gelmiş büyük bir başarının öyküsüdür. Biz 5 şekerci aileydik. Bu ailelerden bugüne sadece biz geldik diyen, 1990'lı yıllardaki Şekerci Odosu Başkanı yaptığı sırada güler yüzlüğü ve net konuşması ile çok sevilen, günümüz sivil toplum kuruluşlarının çoğunda görev alan, yılların şekerci ustası Necip Helvacı, bugün fabrikasını kurarak mesleğini sindiren ve çok seven oğluna işleri bırakmanın huzuru ve onurunu yaşayan bir kimse olarak karşımıza çıktı. Hala dinç, hala azimli ve ilerlemiş yaşına rağmen hala sabahın köründen akşam karanlığına kadar Denizli insanları için kaliteli şekerlemeleri artık Türkiye satına yaymanın kıvancını yaşıyor. Üstelik Denizli'nin en modern alanlarına ve yerleşim merkezlerine şube açan Hacı Şerif, Denizli'ye taşıdığı yıllardan itibaren merkez olarak kullandığı kale içi girişindeki ikinci ticari yol üzerinde Küçük Arasta'daki merkezini hiç değiştirmeden yıllara meydan okurcasına tat vermeye devam ediyor. Kendisiyle eskilerden beri tanışıyoruz. Eskilerden çok anılarımız, hatıralarımız var ama böylesine bir program yapmamıştık. Yani bir nevi belgesel olacak şekilde bir program yapmamıştık. Önce Necip abi seni bir tanıyalım. Tanıdıktan sonra da ağır ağır şeylere geleceğiz programın.
Estağfurullah.
Ben Necip Helvacı. Hacı Şerif'in oğluyum.
Evet.
Üçüncü kuşağım. 1951 doğumluyum. Baba, dede, baba ve biz, ondan sonra da benim oğlum Şerif Yunus Helvacı, evet.
Şu anda da olan. Evet.
İşin başında. Biz 1955-56'ya kadar Babadağ'ında bu işi yapıyorduk. Babam, dedem beraber. Babam çok aktifti. Dedem aktifti de babam ondan daha aktifti. Ondan sonra bize geldi. Bizden şimdi oğlan daha da aktif oldu. Bu gençliğin, tahsilin verdiği güzellik. Tabii biz, babam, dedem cahil. İlkokulu zor bitirmiş. Babam okulu bitirmiş. Bizler öyle ortaokuldan terk, hep işin içinde yoğrulurken Hayat Üniversitesi'ne atılan insanlarız. Ama dedik ki bizim oğlumuz okusun, altın bileziğini taksın, bu işi götürsün.
Gıda mühendisi mi?
Jeofizik mühendisi
Peki bu mesleğe nasıl adapte oldu?
Malep'te oldu. İçinde yoğruldu.
Yok.
Hiç Yunus tatil yapmadı. Kışın okur, yazın dükkanda çalışır.
Sen de öyleydin benim bildiğim kadarıyla.
Biz, anam öyle derdi. Bunların göbekleri dükkan atılmış derdi. Gerçekten biz okuldan geliriz, şeker çuvallarının üzerinde uyuruz, gece eve gideriz. Yıllarca.
Bunun bir sizin yaptığınız tatlıların ayrı bir özelliği mi var? Yani daha doğrusu dedenizden itibaren gelmiş olan bir formülü mü var?
Tabii şimdi öyle deme. Biz 1955-57 senelerinde Denizli'ye geldiğimizde, bu dükkanı açtığımızda Denizli'nin nüfusu 200 bindi. Denizli'de 56 tane şekerci vardı. 56. Bizim bu sokağın içinde 5 tane şekerci vardı. Biz derdik ki babama, baba bu adamlar çok şeker yapıyor. Kamyonlarla gönderiyorlar. Oğlum siz az yapın ama öz yapın, güzel yapın derdi. Tabii şimdi o 56 tane şekerci bu oyunu yaparlar. Biz 200 kilo şeker yaparız. Akşam evimize gideriz. Onlar kamyonlarla mal gönderirler. Babam, baba biz ikinci kalite mal yapalım. Hayır. Sakın ha. Hakkımı helal etmem derdi. Neyse biz öyle öyle giderken sene 2000 oldu. 2000. 40 sene sonra babam bizi topladı.
Oğlum Denizli'nin nüfusu kaç? 500 bin. Kaç tane şekerci var? Baba 4-5 yok. Siz neredesiniz? Zirvedesiniz. Bu dürüstlüğün ve güzelliğin eseri dedi.
Kaliteden ödün vermemenin, yüzünüzden gülümsemenin eksik olmaması, insanlarla iletişim vesilesi olması.
Kaliteden ödün vermemek. Ya evet.
Peki abi.
Allah'ıma çok şükür bugünlere öyle geldik. Değilse ne baba yiğitler geldi, ne fabrikatörler geldi gitti. Hepsi eridi gitti. Ama biz Allah'ıma çok şükür tırnaklarımızla geldik. Biz bu zamana kadar fabrika yapabilirdik. Çok mal üretebilirdik. Ama daha fabrikamızı 2 sene oldu biz yapalı.
Ben hatırlıyorum o oda başkanı döneminde bir öyle fabrika yapmaya niyetim var demiştin.
Vardı evet ama daha var zaman dedik. Neden var dedik? Daha böyle biriktirelim, biriktirelim, biriktirelim ondan sonra. Bilgi dağarcığımız çok olsun. Bir de Yunus olmasaydım ama iş yapmazdım. Yunus üniversiteyi bitirdi. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne. İngiltere'de master'ını yaptı. Baba ben geldim dedi. O zaman ben belediye başkan vekiliydim. Dediler ki belediyeyi alalım Yunus'a. Baba ne işim var benim belediye? Ben de dükkanın başına geldim. Ve anahtarı verdim 2000 senesinde. Askerini bitirdi. Hepsini yaptı geldi. Ben 10-20 senedir ne anahtar görüyorum ne bir şey görüyorum. Allah'ıma çok şükür.
Onursal başkan gibi burada kontrol ediyorsun şöyle.
Allah'ıma sonsuz şükür. Evet, ben gençlere daima üniversitelerde ders veriyorum.
Evet.
Bütün televizyonlarda veriyorum. Gençlik, bilgi, birikim, tahsil bambaşka bir şey. Şimdi Yunus dünyaya mal satıyor internetten. Allah'ıma çok şükür.
Kaç çeşit ürün, yani size özel olarak kaç ürün var şimdi şu anda?
Bize ürün 150 çeşit ürünümüz var ama tabii özelleri var içerisinde tabii.
Özel olan onlar soruyorum zaten.
Lokumlarımız da var, tatlılarımız da var, ezmemiz var. Yani diyeceğim 100 tane bizim özelimiz vardır. Ve her günde yenilikçi olmak lazım.
Kendini geliştirmek.
Kendini geliştirmek lazım.
Evet.
Şimdi Yunus çikolatanın binlerce çeşidini yapıyor.
Bu Türkiye çapında yani rekabete girecek şekilde sanıyorum şey yok. Yani sizin gibi olanlar yok galiba, değil mi?
Yok yok.
Yok, siz teksiniz.
Biz elhamdülillah çok şükür. Şubemiz hepsi kendimizin, franchise'le kendimizin öyle en iyisini yapıp en güzelini satıp en güzelini.
Bu mesleklerden geliyor. Onu şeyden bir şöyle geri.
Ha, dedem 1925 senesinde Rus Miço Sarayköy'de şekercilik yapıyor. Dedem ırgat. Tarladan başak toplar, onu öğütür, öyle yer. 1925. Tabii ne yapacak? Açlık var. Gitmiş Sarayköy'de ırgatlık yapmış. Onun çalışmış Sarayköy'lü Miço'nun yanında. 32 senesinde Babadağ'a gidiyor. Tencerede yapıyor, kapağında satıyor.
38'de firmayı kuruyor. Babam gelişiyor. Babam 1925 doğumlu. 15 yaşında, 16 delikanlı. Babam başlıyorlar yapma. Çalışırlarken babam askerde geliyor. 3 sene babam askerlik yaptı. 36 ay. Dedem idare ediyor. Eniştemle beraber. Halamın kocasından beraber. Halamın kocasından dedem idare ederken babam askerden geliyor. Babam çok müteşebbisti. Müteşebbisti şuradan İstanbul gider mal alır gelir. Satar. Çok böyle cevvaldi, Allah rahmet eylesin. Tabii enişte ayrılır halamın kocası. O da bir dükkan açar babadan da. Bir tane damadımız vardı. O da dükkan açar. 3 tane şekerci olur babadan da. Rekabet her şeyi doğurur. Güzel çalışırlar.
O arada kaç tane ürünü yapıyorlar?
Ne olacak oğlum? Kaba şeker, akedi şeker, lokum, helva.
Ha tamam, başka bir şey yok.
Başka yok ki. Hep elle. Hep elle.
Elle yapılan, evet.
Ocaklar odunla. Babam buraya geldiğinde ne yapabiliriz? Gaz ocaklar çıktı. Pompalı. Tüpler çıktı. Tüp değil de yani şey, ondan sonra folyo çıktı. Odundan kurtulduk çok şükür. Ondan sonra makineler çıktı. Şimdi doğal gaz çıktı. Şimdi her şey tertemiz, pırıl pırıl. O zamanlar hep akşama kadar odun yanar. O odunları bidonlarda kömürleri söndürürüz. Ertesi gün kömür olur.
Yani bir nevi şekercilik yaptığınız gibi kömürcülük de yapmış gibi.
Kömürcülük de yaptık.
Kömürcülük de yaptınız.
Her gün çıkardı o kömür.
Evet.
Dünyanın odunu yanıyor. Sakız odunu. Hakiki sakız odunu olacak. Bu Yeşilköy tarafından, Göveçlik tarafından sakız odunu getirirlerdi. Tonlarca aldık. Pa, pa, pa. Allah'ıma çok şükür.
Ondan sonra müteşebbis olarak sen başladın şeye. Çeşitlilik seninle başladı. Yani Hacı Şerif'in marka olması
Dede, baba, ondan sonra bizi geldi.
size geldi.
Biz başladık biraz. Fuarlara katılırdık. Fuarlara giderdik. 90'lı senelerde Almanya'da Köln'de 28-29 Ocak 2 Şubat arası fuar olur. Dünya bütün tatlılar oraya gelir. Dünya tatlı fuarı. Oraya gideriz, katılırız. Ne yapıyorlar? Arkadaş adamlar dev olmuş. Daha biz neredeyiz? Türkiye'den bazen 3-4 firma katılırdı. Ama şimdi katılıyorlar artık. Ama o günkü neşeler de yok. Lezzet de yok. O zamanlar bambaşkaydı. Bir Amerikan fuarına gitmiş, standına gitmiştik. Abo! Adamlar şekerden ağaçlar yapmışlar, bahçeler yapmışlar. Hayran kalmıştım ben. 3-5 sene gittim. Ondan sonra Yunus gidiyor.
Ha, o da devam ediyor.
Katılıyor. Tabii tabii. Onun o bakımdan şeysi çok.
Evet. Evet. 80'li 90'lı yıllarda Şekerci Odası Başkanı yaptın.
Ben ticaret odasında Şeydeydim, meclisteydim. Oda başkanlığım vardı. Evet 90 yok canım. 2002'ye kadar yaptım ben.
2002'ye kadar da 96-95 mi ora?
Tabii ki 2000 Orla 90 esnaf odalarında yönetimdeydim.
Ha.
Oda başkanıydım.
Yönetimdeydin, evet. Evet.
Devam etti.
İşte onu
2002'de belediye meclis üyesiydim.
bir siyaset <laughs> adım attın oradan.
Yok ya siyasi atmadım. Esnaf temsilcisi olarak gittim ben.
Ha, esnaf temsilcisi olarak.
Bak hiç yani onu bir öyle bilirler. Ben dedim ki önce annemden, ailemden, eşimden, ondan sonra odalarımdan izin almadan buraya gitmem dedim. Ben esnaf temsilcisi olarak gidiyorum dedim. O zaman 5-6 partiydi. Mesela benim yanım başımda CHP'liler olurdu. Oğlum gelin hep beraber oturalım. O gelmezler. Ben onların içinde otururdum. Kaynaşırdım. Bir kanun şey çıkacak. O gün için meclisten çıkması gereken bir evrak olacak.
Rapor.
Herkes karşı çıkar. Ben onları ortadan geçverdim, el kaldırdım, geçirdim. Hep böyle onlara karşı sevgi, saygıyla giderdim. Onlar gelmese ben giderdim.
Benim yani demek istediğim şu, Denizli'de Şekerciler Odası Başkanlığı yaptığın o dönemde bu şekercileri zaten dernekten odaya yeni geçilmiş, kimse kabul etmiyor falan filan, önder olmuyor, kabul etmiyor.
Evet.
O zamanlar bir kaynaştırma, birleştirici şey yaptığında kaç kişi vardı? Bu insanlar nerede şimdi? Ya da kişi vardı.
200 kusur kişi vardı. Tabii hepsi ticaret odasını karşıladılar. Oraya şey veriyoruz diye, aidat veriyoruz diye. Pek etkili de değillerdi. Ticaret odaları daha güzel, etkili bu konularda, yaptırıcı. Onun için herkes dağıldı gitti.
Ben o 200 kişinin arasında yani şöyle bir ön plana çıkabilecek şekilde bir sizi gördüm. Başka kimse yok. Ondan diyorum.
Ama yoktu ki kim kabul et. Babam öyle derdi be. Ben bir ara baktım, benim 5 yerde o gün başkanlığım vardı. Esnaf odalarında vardı. Oda başkanıyım, ticaret odasındayım, sanayi odasındayım, okul aile birliği başkanıyım. Abi ya yemin ediyorum sana ha, herkes Necip gel, Necip gel.
<laughs> Maşallah.
Gideriz. Babam dedi ki bir gün, oğlum sen ne yapıyorsun dedi ya. Babam o zaman gelip gidiyor tabii. Amme hizmeti görmekten kendi işine bakmıyorsun sen dedi. Ben hepsini bıraktım. Allah'ıma çok şükür. Ondan sonra bir fabrika mağazadan 50 mağazaya çıktı. İşimin aşımın başındayım.
Ama hala şeker başkanı olarak anlıyorsun.
Elhamdülillah. Ama ben müteşebbistim.
Yani bu, yani bırak kendini kenara çekmene rağmen.
Müteşebbistim o zamanlar ama. Herkes topluyordum.
Ha. Ha, anladım.
Topluyordum. Her yere gidiyordum, geliyordum. Herkes gibi böyle benim olsun, benim olsun, hepimizin olsun diyordum. Bu işler böyle. Şu anda da vakıf başkanıyım.
Bayramyeri Camisi, Kurşunlu Camii, bir de Veys Turan Camisi Bakırlı'da.
Bayramyeri Camisi. Hı hı.
O üç caminin vakıf başkanıyım. Yıllık 1,5 milyon param geliyor dükkanlardan. Parayı görmem. Bankaya yatırırım, yatarlar kiracılar. Talebeler de kartlarını veririm, oradan çekerler.
Bu arada camide vakfın şeysinde de öğrencilere burs verdiğini de söylemiş oldu başkanım.
Evet, 750 burs veriyorum, 750 kişiye. Yıl 12 ay veriyorum.
Ha maşallah.
Yıl 12 ay veriyorum. Bana hiç insan ayrımı yapmam. İnsan olsun yeter ki. Başarılı olsun. A'ymış, B'ymiş yok. Ben sadece insan olsun, başarılı olsun.
İnsanlara değer vermek yani.
Yavrucuğum geliyor bana form doldur geliyor.
Gelir ücret.
Anne öğretmen, baba subay, gelir seviyesi 13 bin lira burs ver. Olur mu? Öbür tarafta anne yok, baba yok, çocuk başarılı. Ona mı veririm, ona mı veririm? Onları veriyorum. O insanlara veriyorum. Yıl sonunda bakarım. Başarı oranı nasıl? Yüksek. Devam eder. Düşük. Silerim.
Peki bugüne kadar yani bu gerek öğrencilerin arasından gerek de burada yetiştirdiğin çıraklar bilmem biraz da oradan bahseder misiniz? Yani senden burs alan adam gelip teşekkür ediyor mu size? Şey yapıyor mu?
Elimi öper.
Gelir yanınıza.
Elimi öper bitirirler geldikten sonra. Ne memurlar, ne müdürler, ne doktorlar.
Senin sayende okuduk.
Sizin sayenizde okuduğum abi Allah bin kere razı olsun. Bana neler getirirler. Sakın ha dedim. Bir daha gelmeyin. Teşekkür için gelirler. O kadar. Elimi öp git. Onun yanı sıra bir daha bir şey söylemiştim.
Bu şekercilik mesleğinde yetiştiriyor musunuz?
Evet. Bana kızıyorlar.
Çıraklar var mı?
Bana sitem ediyor arkadaşlarım, sanayiciler. Yapmayın diyorum. Ben insanım, adamım. Benim yanımda 25 senesini insan gibi çalışıp bitiren adama ben bir tane ev alıyorum. Neden? Onun sayesinde kazandım ben paraya. 6 tane aldım. 6.
Emekli olduktan sonra mı oluyor bu?
Yavrucuğum bak.
Şimdi 25 sene çalışmış.
25 sene benim de adam gibi çalışıyorum. Hiç çıkmamış.
Ha, çıkmamış.
25 senesi bende tamamlamış. Zaten adam gitmiyor.
Tamamlamış.
Cin çalışıyor. Emekli oluyor. Cin çalışıyor.
Ha, anladım. Hı hı.
32 sene olan var. 35 sene olan var. 28 sene olan var. Çocuklarına burs veriyorum. Bir de bir tane ev alıveriyorum. Ne olacak? 125 lira, 150 lira ev alıversem ben de. Ne olacak? Onun sayesinde kazandım ben paraya. Sanayiciler diyorum ben de, abi deme. Ulan neden demeyeceğim? Neden demeyeceğim? Sende 35 sene adamlar var. Senin tapun böyle yıl olsun. Ne olacak dedim. Benim gibi olacaksın. Al be bir ev. Kaç para?
Ya böyle olsa Türkiye'de ne evsiz işçi kalır ne bir şey kalır.
Ekonomik durumunu nasıl esnaflar açısından değerlendiriyorsun? Yani şu ekonomik buhran gibi şeyleri.
Çalışana ekmek de var, aş da var, her şey var. Çalışana, adam gibi çalışana.
O zaman kimse meslek beğenmiyor. Şube etmiyor. O da bu buralardan geliyor diyorsun.
Mesleğimin haricinde ne yaptıysam zarar ettim İmamoğlu ben. Mesleğimin haricinde. Bir hastane açtım. Doktorlar buraya böyle.
Ha doğru. Şeydi.
Kolum gitti, bacağım gitti. Bir de bir kakao getirttirdim. Bir gemi. Dediler ki kakao orada 5 lira, burada 10 lira. Biz buraya getirdik. 10 liraya mal oldu. Külli zarar. Paramızın gittiğinden kaldık. Onun için mesleğimin haricinde ne yaptım?
Mesleğin neyse o diyorsun. O gerçekten o sağlık, hastane meselesi neden öyle hüsrana uğradı?
Neden uğradı? Ben doktor muyum? 2 milyon dolar. Ben böyle adamlarla ortaklık yapamam.
O 2 milyon doları burada değerlendirseydin
Sorma. Bana dediler ki eğitim, eğitim. Ben babam da rahatsız, kalp rahatsızlığı. Doktorlarına ortak oldum. O kalpçiydi onlar. Bağıma verdim, bol gitti. İmamoğlu. Keşke okul yapsaydım. Şimdi Hacı Şerif'in okulu olurdu.
okul
Ama yapacağım yine. Allah kısmet ederse.
yapacaksın.
Babamın üstüne okul yapacağım.
Babadağ'a mı buraya mı yapacaksın?
Buraya, buraya, buraya.
Buraya yapacaksın, evet.
Buraya.
Abi bir de bu küçük bir şeyden mesleği içinde olduğundan birkaç hatıra, senin hatıraların tatlı olur. Şöyle birkaç bir ağız tadında bir iki hatıra anlat bana. Yani bu mesleğin içerisinde elbette acı tatlı günleriniz oldu da o günlerin arasından şöyle bir çıkarsan, şu kirli şeyi bir açsan torbayı da.
Şimdi 1975 senelerinde foil dar. Yakıt dar. Yakıt gelirse mal yapacağız. Gidiyoruz belediye, şeye, hükümete. Vilayet veriyoruz mu foil'e. Abi büyük adamlar alıp gidiyor foillere. Biz yok. Biz acımızdan öleceğiz burada. Tekrar oduna mı dönelim? Adamlar her şey ayarlanmış. Söküp atalım mı? 3 gün beklediğim zamanlar oldu. Gece foil almak için 500 kilo 500 kilo veriyorlardı.
Foil öyle bulma için.
Ondan sonra Allah'a çok şükür serbestleşti. Tankerleri doldurduk. Böyle günlerden geçtik. Allah'ıma çok şükür. Ondan sonra da bollukta başladı. O kamyondan şeker ben vereyim, o ben vereyim. Şeker darlığı da çektik.
Ama bu güvenilir meselesi de, değil mi?
Güven, tabii şimdi İstanbul'dan, İzmir'den, şundan buradan mal veren diye gelmeye başladılar.
Güven meselesi.
Onun için insan dürüst olduktan sonra İmamoğlu her şey. İş de var, aş da var, eş de var.
Necip abi çok merak ediyorum. Babadağlıların hepsi dokumacı genelde.
Evet.
Ama siz niye tercih etmiş deden gibi şeyler?
Oğlum, bizde tezgahlar da vardı evde.
Evde tezgah da var.
Evde kadınlar çalışır. Daha hala bir tane işçimiz daha hala sağ bizim.
Ha.
Evde tezgahlar var.
Evet. Ama bu şeyde ünlü oldu. Bunda ünlendi, geçti yani.
Şekercilik ayrı, öbürsü ayrı.
Öbürü
Evde tezgah, el tezgahından çalışırlar. Burada çalıştık. Babadağ'ında çalıştık. Ondan sonra onlar bitti. Hanımlar artık ayrıldık. Evde güzel apartmanlara geçtik. Bu sefer nakış makineler aldık. Nakış işi de yaptık tekstilde.
hem tekstil hem şekercilik.
Hem şekercilik yaptık.
Şekercilikte bu noktaya geldin.
Öbürsü ayrı bir iş. Tekstil ayrı bir iş. Artık büyüdü büyüdü. Onu büyütemezsin. Ya bunu bırakacaksın ya onu geçeceksin. Ya onu bırak bunu geçeceksin.
Ha, tercih o zaman şekercilik oldu.
Tercih şekercilik bizim.
Tamam.
Tekstil, onlar da ortaktık zaten. Onları hepsini teslim ettik. Paralarımızı aldık. Hadi velatlayın amin. Tekstili bıraktık.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimiz, bugünkü programımızın da sonuna geldik. İlimizin şeker başkanı olarak tanıdığı, inşallah Türkiye'de aynı şekilde tanıyacak Necip Helvacı ile birlikteydik. Bize bu söyleşiyi lütfettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah uzun ömürler versin.
Hepimiz beraber inşallah. Ben de teşekkür ederim bu programı yaptığınız için. Sağ olun.